Merhaba. Merhaba. Evet. Dizayn videolarını çok sevdiğiniz için size bugün diğer odalarımızı dizayn edeceğim. Hazırsanız başlayalım. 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 Evet. Şimdi o zaman hadi geçelim. Evet, dizayn edeceğimiz yer bu. İç sesimiz yine ya iç ses mi? Bir dur. Evet. İç ses değil, mimarımız bize yardım edecek. Bu yer bir kış bahçesi gibi ama bir de kış bahçesi olmayan bir yer gibi yapacağız. İşte öyle. Anlayın. Evet. Kızım şımarma. Evet. Böyle bir yer yapacağız. Hazırsanız geliyor. Geldi gelecek olan. Evet. Burayı bir kış bahçesi ama o kış bahçesi olmayan bir yer gibi yapmak istediler. Ben de onların isteğini gerçekleştireceğim. O zaman hiç hız kaybetmeden başlayalım. Şimdi ilk önce duvar kağıtları tabii ki de. Yer için şöyle bu iyi ama daha renkli bir şey olursa daha güzel olur. Aynen, bu çok güzel. Tamam. Duvar kağıtları için böyle iç açıcı, salonla uyumlu bir duvar kağıdı istiyorum. Güzel oldu bence. Bakalım daha var mı? Şunlar çok güzelmiş. Sanırım bu diyeceğim ama bilmiyorum. Bu da çok güzel aslında. Ya da bu mu? Bu mu? Çok kararsız kaldım. Ama bu bence. O zaman dış bahçemizin için şey seçelim. Onun için de düz renk istiyorum. Ya da düz renk değil mi? Bir bakalım. Evet, şöyle. Şunlar bence her zaman idealler. Kesinlikle. Ama bir şuna da baksak çok desen olur. Çok da desen istemiyoruz. Yani çok iyi olmadı. Evet, bu. Okey. Şimdi şemsiye bence güzel olabilir. Şöyle geçelim şuraya. Tamamdır. Diğerlerini de koyup hemen bir geleyim. Evet arkadaşlar, böyle bir dizayn yaptım. Ama şunlar biraz fazla oldular. O yüzden kaldırdım. İki sandalye yeterli. Burada belki ama bakın belki mangallarını yapmak isterler. O yani o yüzden mangal şeyi de koyacağım ama şu çok güzel olmaz mı? Ama biraz küçükmüş. Evet. Beğenmedik, attık.
Buradan şöyle bir şey seçeceğiz. Şunu şuraya koydum. Okey. Lamba seçeceğim tabii ki de. Ama düşünüyorum. Şöyle. Şimdi şunu bir alalım. Ama şu çok güzel. O yüzden şunu şuraya koyduk. Şunu da attık. Daha otantik bir şey bakıyorum. Yani şu güzel. Evet. Evet. Okey. Şimdi içeriye geçelim. Pardon, mangalları unuttuk. Neden unutuyoruz biz onları hep? Evet. Ben nerede olduklarını bulayım. Evet. Şunu. Sonra şunu. Daha başka var mı? Yok. Koyalım yerlerine. Şunu biraz aldım. Şimdi şuraya koydum. Hatta biraz çok dolu oldu. Şuraya koyacağım. Şunu atacağım. Evet. Bence iyi oldu. Kötü olmadı. Şimdi içeriği dizayn edelim. İçerisi bayağı büyük. O yüzden ilk önce dolaplardan bir başlayalım. Şurayı bir kapatalım. Evet. Burayı kapattıktan sonra şuradan bir başlarsak. Overthinkleme saati. <laughs> Şu güzel olurdu ama sığmıyor. Sığmıyor. Buralara sığar mı? Şuraya sığardı bence ama olmadı. Overthinkleme saatimiz, evet, oraya. Bir tane. Bir tane daha. Şöyle, tamam. Pano tabii ki de. Pano tabii ki de. Okey. Şöyle. Bence şirin bir şeyler olmalı. Şu. Sonra şunu çok beğeniyorum. Bunu da koyacağız. Hatta bunu alta koyup buraya full panolar yapsam. Küçük bir pano daha bulayım. Şu. Bu olmuyor.
Şöyle. Neyse. Şuralara şöyle küçük bir seri koyalım. Evet. Okey. Şimdi bir geçelim. Bunlara ne koyabiliriz? Evet arkadaşlar, şu an böyle gözüküyor. Sonra başka ne ekleyebiliriz? Birlikte düşünelim. Yani bence bir otomat ekleyelim buraya. Güzel olacağını düşünüyorum. Gelen geçen alır. Güzel bir otomat bulalım. Otomat. Şöyle küçük bu otomattan sonra ben bir bulayım. Evet arkadaşlar, sadece bu otomatı bulabildim ama olsun. Şuraya da bir komodin koyabiliriz. Güzel komodinler. Bence çok yakışır şu. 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 Evet. Yan yana böyle dizeceğim. Şöyle bir köşe yaptık. Şurayı ne olarak dolduracağımı bilemedim. Yine bir bakacağız. Yine bir bakma, yine bir bakma. Overthinkleme, overthinkleme. Saatimize hoş geldiniz. Evet. Hala bakıyorum. Ama bulamıyorum. Ben bir bulayım. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Yani çok güzel oldu fakat bir şeyler, yani şunu şuraya koyalım. Okey. Tamam, şuraya ne koyacağız? Bence bir tane daha sehpa koyabiliriz. Güzel olur. Onu da şundan değerlendireceğim. Bu da küçük kahve içme sehpası olsun. Olmaz mı? Bence olur. Şöyle. Taburelere bakalım. Limon. Kesinlikle limon. 1 2, tamam. 3, tamam, okey. Şöyle. Şunu şuna koyalım. Evet. Nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. O zaman bir sonrakinde görüşmek üzere.